Efendimiz'e ilk zamanlarda çok beraberliğim oldu. Allah Teala'nın iç dünyama verdiği hissiyat, Efendimiz nereye, ben de oraya. Bu vesileyle Allah Teala çok güzellikler nasip etti. Konferansların yapılmasında, ön konuşmanın yapılmasında, Efendimiz'i insanlara takdim etmede hep Efendimiz beni vazifeli kıldı. İşte yaptığım güzelliklerden bir tanesi konferansa başlamadan evvel Efendimiz'in şiirlerden okumak, Efendimiz'in Kur'an ayetlerinin açıklamasını bir iki de olsa söylemek. Bu tabii hiçbir zaman bir iki üç dakikayı geçmiyordu. Geri kalan Efendimiz'i işte sahneye davet ediyorduk. Bir gün işte bu Türkiye'nin durumu söz konusu olduğunda şunu söylemişti. Biz size her konuda kurtuluşun reçetesini veriyoruz. Ama bir gün bunu tatbik etmediğiniz noktada mutlaka siz bizi çağıracaksınız. İşte aslında birçoğu zaman biz bunu idrak edemiyoruz. Sıkıntıya düştüğümüz her noktada aslında Efendimiz'i çağırıyoruz, himmet diye diliyoruz. Himmet devreye girdiği zaman en güzel kolaylıklarla sorun çözülüyor, hal yoluna giriyor. Efendimizin insanlara çok sevgisi büyük. Hiç unutmuyorum, dergahtan çıktık. Efendimiz arabasına binecek, biz de uğurluyoruz. Ama arkasından gelen bir kişi tabii yol tek hat olduğu için arkadaki araba durmak zorunda kaldı. Birdenbire Efendimiz marşa bastı ve hemen derhal gitti. Hepimiz neredeyse arabayla sürükleniyordu. Ve sonradan öğrendiğimiz şey şu, başka insanlar hepsi bizden çok daha önde de. Yani onların, onlar için yaşamamız, onların mutluluğu için hayatı idame ettirmemiz lazım. Biz tabii onu öğrendikten sonra o günden bu yana hep çevremizdeki insanlara üst seviyedeki bir saygı ve sevgiyle Allah'ın izin verdiği şekilde yaşamaya çalışıyoruz.
Sevgiyi Efendimiz bize öğretti. İnsanları sevmeyi yetmez. Bütün insanları sevmeyi bize öğretti. Ve sevgiyle mutluluğun yaşanabileceğini bize yaşattırdı. O güne kadar geleneksel kültür içerisinde hepimiz adeta duygularımız neyse onların peşinden giden, zaman zaman sevinçli, zaman zaman da üzüntülü, huzursuz bir hayatı yaşayan birisiydik. Ama hiç unutmuyorum, Efendimiz'e tabi olduktan sonraki hayatım yüzde yüz değişti. Hatta benim bu şekildeki mutluluğumu gören insanlar, ya ne biçim insansın, insan sen ölüye bile gülüyorsun, sevinç duyuyorsun, böyle şey olur mu? Çünkü göçük altında Yozgat'ta bir olay olmuştu, göçük altında kalan insanlar vardı. Sorduklarında ben dedim ki onların mutlaka orada emaneti teslim etmeleri lazımdı. Çünkü Allah'ın kanunu bu. Ölüm için Allah Teala'nın zamanı, mekanı tamamen Allah tarafından takdir edilmiştir. Sebepler farklı olabilir ama Allah Teala'nın hükmü değişmez. Onlar orada emaneti teslim edeceklerdi. O göçük olayıyla sadece o sebep oldu. Tabii ben anlatamadım ama hep o mutluluğu yaşadığım için de bana çok karşı çıkıyorlardı. Yani insan ölüye de sevinir mi? Halbuki ölüm Allah'ın takdiri, herkes için belli. Dolayısıyla Efendimiz hayatı Allah'ın kanunlarıyla yaşamayı bize öğretti. Çok sevdik, insanların hizmetinde olduk ve şu anda da gayretimiz, hizmetlerimiz hepsi Efendimizin bize öğrettikleriyle devam ediyor. İnşallah bir ömür boyu devam edecek. Biz layık olabilirsek, o nasıl Kur'an ayetleriyle bizi mutlu ettiyse, mutluluğu bize öğrettiyse, biz de aynı şekilde onun öğretisiyle insanları mutlu etmenin gayreti içindeyiz. Sevgiyle diyor, sevgi gözlükleriyle bakın, sevgi dürbünüyle bakın, sevgi telefonuyla bakın. Yani sevgi, sevgi, sevgi. Hayatımızın her alanına sevginin hakim olması lazım. E zaten böyle olursak hep mutluluğu yaşarız. Allah'ın da istediği bu. Evet, sizi çok ama çok ama çok seviyoruz kalbimizden.